Arkadaşlar merhaba. Şimdi anlatım bozukluğunda tekillik çoğulluk uyumunda en çok zorlanılan başlıklardan birincisi olan tekillik çoğulluk uyumu. Tekillik ve çoğulluk uyumu. Şimdi ne zaman tekil ne zaman çoğul olacak? Birinci kuralımız, öznemiz tekil ise yüklemde tekil olmalı arkadaşlar. Örneğin Ahmet Bey ya da direkt Ahmet henüz eve gelmedi. Şimdi bakın Ahmet ve gelmedi. Gelmedi yüklem. Gelmeyen kim? Ahmet. Öznemiz tekil. O halde yüklemimiz de nasıl olmalı? Tekil olmalı. Burası doğru. Neden? Çünkü özne tekil, yüklem de tekil. Şimdi burada bir istisnai durum var arkadaşlar. Öznede eğer saygı durumu varsa, öznede saygı varsa yüklem bu sefer arkadaşlar çoğul olabilir. Örneğin Ahmet Bey henüz eve gelmedi de doğrudur. Gelmediler de doğrudur. Şimdi burada bilmemiz gereken, saygı durumunda özne tekil de olsa yüklem çoğul da olabilir, tekil de olabilir. İkisi de doğru. Bu tamamen bize kalmış bir durumdur. İkinci kuralımız burada arkadaşlar. Öznemiz insan ve çoğulsa yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Bu tamamen bize kalmış. Örneğin çocuklar okulun bahçesinde top oynuyor da diyebiliriz. Oynuyorlar da diyebiliriz. Bakın her ikisi de doğru. Neden? Çünkü öznemiz çocuklar. Hemen bakıyorum, insan mı? Evet. Çoğul mu? Evet. O halde yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Bu ikisi de doğrudur. Üçüncü kuralımız ise arkadaşlar, öznemiz insan dışı bir varlığın çoğulu ise Yüklem tekil olmalıdır arkadaşlar. Tekil olmalı. Örneğin düşüncelerim seni tanıdıkça değiştiler mi yoksa değişti mi? Hangisini söylememiz gerekiyor? Değiştiler. Yüklemde lerlar var. Hemen bakmam lazım. Öznemin bir çoğul olması lazım. Evet, çoğul. Ama insan mı? Hayır. O halde burası tekil olmak zorunda. Nedir doğru olan? Değişti arkadaşlar. Burada yine bir notumuz var. Eğer öznede insan dışı bir varlığın çoğulu ve kişileştirme varsa bu sefer yüklem arkadaşlar, yüklemimiz nasıl olabilir? Çoğul olabilir arkadaşlar. Örneğin kuşlar baharın gelişini şarkı söyleyerek kutladı da doğru, kutladılar da doğru. Yüklemde ne zaman lerler olabilir? Öznemiz insan dışı bir varlığın çoğulu ve kişileştirme varsa. Şimdi burayı toparlamamız gerekirse arkadaşlar, yüklemde lerler olabilmesi için 1. Öznede saygı olması gerekiyor. 2. İnsan ve çoğul olması gerekiyor. 3. İnsan dışı varlıkların çoğul olduğu durumda kişileştirme varsa yine yüklemimiz çoğul olabilir. Bu üç durumun dışında yüklemde lerler eki kullanılamaz. Tekrar edelim arkadaşlar. Eğer saygı anlamı varsa yüklemde lerler olabilir. Eğer insan ve çoğulsa lerler olabilir. İnsan dışı varlıkların çoğul olduğu durumda eğer kişileştirme varsa yüklemde çoğul olabilir arkadaşlar. Lütfen bu üç maddeyi unutmayınız.